Efendim, inşaatınız bitmeden yolunuz bitti. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Allah razı olsun Büyükşehir Belediye Başkanımızdan. Ee, hizmet yaptığından dolayı teşekkür ederiz kendilerine. İyidir. Şu anda yapılan yol güzeldir. Ee, yolları iyidir. Çalışması da iyidir. Çalışmasından dolayı kendilerine teşekkür ederiz. Sağ olsunlar. Başarılar dileriz.
Valla bu konuda belediyemizden razıyız. Özellikle Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı çalışmalardan dolayı memnunuz. Belediye başkanımıza ayrıca teşekkür ederiz, Büyükşehir Belediye Başkanı'na. Aynı hasiyette diğer kurumlarda ve diğer belediyelerden de bekliyoruz. Yol genişliği gayet iyi. Zaten projesi yirmi metrelik yoldur. Şu an tamamen altyapısı yapıldı yani belediye tarafında. Onun dışında asfaltlaması da yapılıyor. Yani memnunuz yolun yapılmasından dolayı. Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Belediye başkanına da teşekkür ederiz. Çalışmalarının devamını isteriz. Onun dışında bu yeni yapılan yerlerde diğer kurumların da aynı hassasiyeti göstermesini bekliyoruz. Özellikle elektrik için ve doğal için aynı hassasiyeti diğer kurumların da göstermesini bekliyoruz.